Merhaba arkadaşlar, yeni bir seriye başlayacağımızı sizlere iletmiştik. Bu serimizin ilk podcast'i Bir Dakikada Dinopis Örümceği ve dikkat çeken özelliği olacak. Arkadaşlar, doğadaki diğer canlılardan öğrenebileceğimiz birçok şey olduğunu düşünüyorum kendimce. Bu canlılarda en fazla dikkatimi çekenlerden biri de örümcekler. Daha doğrusu Dinopis örümceği oldu arkadaşlar. Tür özelinde bakacak ve kıyas yapacak olursak Dinopis örümceklerini diğerlerinden ayıran en büyük özellik avını beklemeden ağını avına geçirmesidir. Yani direkt olarak kendisi avına gidiyor ve üzerine ağ örüyor. Kendileri hiçbir şekilde zaman kaybetmek istemiyor. Bu yüzden de avını beklemek yerine kendi avına gidiyor. İşte bizi de ilgilendiren en önemli kısım zaten burası. Bizim de av hedeflerimiz olduğu için bunlar genel kültür konuları olabilir, kişisel gelişim olabilir, kitap okumak olabilir, KPSS, TYT, AYT gibi hedefler olabilir. Bizim burada Dinopis örümcekleri gibi davranıp hedefe direkt olarak hiçbir şekilde zaman kaybetmeden ilerlememiz gerekli. Bu noktada da idolümüzü çok fazla uzakta aramamak gerekiyor açıkçası. Dinopis örümcekleri bu konuda bizim idolümüz olabilir. Serimizin ilk podcast'i bu şekilde arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür eder. Zamanınızı iyi yönetebileceğiniz bir gün dilerim.